Çok güzel bir etkinlik. Tarihi eserleri her yere Mevlana'yı da gezebiliyorum. Çok eğlenceli bir yer. Mevlana'yı, Aziziye Camii'yi, Kapı Camisi'ni oraları gezdik.
Çok güzeldi, çok eğlenceli gezmek beni mutlu ediyor. Mevlana'ya gittik. Orada dostluğu öğrendik. Bize dostluğu anlattılar.
Güzeldi, eğlenceliydi. Güzel şeyleri öğrendim. Konya'nın tarihini öğrendim. Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a teşekkür ederim.